Pazar yeri deyince aklımıza tabii sahibinden.com, N11.com, GittiGidiyor.com gibi yerler geliyor. Bunlar Türkiye e-ticaret pazarı için çok büyük hacim üretmekteler. Belki toplam Türkiye e-ticaret pazarının %10'dan fazlası sadece bu üç pazar yerinin hacmine tekabül ediyor. Ama böyle olması yeni pazar yerlerinin olmayacağı anlamına gelmez. Bir pazar yeri birçok küçük girişimcinin ürünlerini satabileceği, pazarlayabileceği bir mecra demek. Dolayısıyla e-ticaretin yaygınlaşması açısından da bu pazar yerlerinin gelişimi oldukça önemli. Birçok pazar yeri alanı da potansiyel olarak durmakta. Yine aynı şekilde dikey alanlarda pazar yerleri oluşturulabilir. İşte bir tek tekstile özel, bir tek otomotive özel, bir tek hediyelik ürünlere özel pazar yerleri açılabilir. Bu konunun girişimcileri, üreticileri buralarda ürünlerini sergileyebilirler. Aynı şekilde de bu konuda hizmet almak isteyen veya ürün almak isteyen müşteriler de bu pazar yerlerinden bu ihtiyaçlarını giderebilirler. Burada bir sektöre odaklanmak demek, oradaki tüm detaylara hakim olmak demek anlamına geldiği için o büyük e-ticaret projeleri, yani GittiGidiyor gibi, Sahibinden.com gibi büyük girişimler çok çok büyük imkanları ve sermayeleri ve güçleri olsa bile bu yönüyle baktığımızda bu küçük odaklanmış pazar yerlerinin varlığına engel olamayacaklardır.